Var mı içeride şu anda bir şey?
Yunus Emre Belediyesi Zabıta Müdürlüğü Ramazan ayının başlamasıyla birlikte pide fırınlarına denetleme yaptı. Denetimler sırasında pidelerin gramajı, fiyatı ve sağlıklı şartlar altında üretilmesine dikkat edilmesi gerektiği konusunda uyarılarda bulunan Zabıta Müdürlüğü ekipleri, eksik gramajda pide üretimi yapan işletmelere de cezai işlem uyguladı.
Baş tıraşı ve tırnaklarının hepsi düzgün olacak.
Yunus Emre Belediyesi olarak halk sağlığına büyük önem verdiklerini belirten Zabıta Müdürü Cengiz Şişmanlar şöyle konuştu.
Pide satışları başladı. Pide gramajlarını öğreniyoruz, ölçüyoruz, tartıyoruz. 250 gram olması gerekiyor. Bunun yanında tarifeleri var mı yok mu, satış tarifelerini, pide fiyatlarını ne kadardan satıyorlar. Tüm fırınlarımızı bu konuda denetleyerek uyarılarda bulunuyoruz. Aynı zamanda fırınlarımızdaki çalışan arkadaşlarımıza ve fırın genelindeki hijyen ve temizlik konularına dikkat ediyoruz. Bu şekilde bir çalışmamız var. Hem halkımızı hem de fırıncı arkadaşlarımızı bu konuda duyarlı olmaya davet ediyoruz. Özellikle halkımızdan da isteğimiz şu, vatandaşlarımızdan fırınlarda uygunsuz bir halde bir temizlik işiyle ilgili uygunsuz bir ortam gördüklerinde zabıta müdürlüğümüze direkt müracaat etsinler. Biz gerekli incelemeleri ve araştırmaları kendimiz direkt olarak gelip yapıyoruz. Bugünkü çalışmamızda da sadece ekmek gramajları ve fırınlarla ilgili bir denetim. Bu konuda da şu ana kadar yapmış olduğumuz çalışmalarda herhangi bir gramajda bir eksiklik görmedik. Tüm fırınlarımız buna büyük bir şekilde dikkat ediyor. Kendilerini de bu şekilde uyarıyoruz.